Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karakter çıkartma hilesi. Bana Tara çıktı bu hileyle. Ama ben açmayacağım kutu. Size ne yapacağınızı söyleyeceğim. Gelin dükkana. İçerik üreticisine desteke Lucas yazın. Lucas. Sonra gelin profile. Frank veya Daryl yapın. Frank varsa Frank yapın. Daryl varsa Daryl. Ama Frank ile Daryl varsa Frank yapın. Yine bu. Frank yapın. Veya Daryl, Frank yoksa Daryl varsa Daryl. Gelin olmayan karakterlerinize girip çıkın bir kere. Bildiğiniz gibi oyuna şey geldi. Byron güncelleme geldi. Sonra çıkın, gelin buraya. Öyle olmayan şeylerinize basın. Sonra zaten bitiyor bas. Baskı gelmiyor. Sonra Megabox'u açın. Karakter çıkıyor. Kesinlikle bana Tara çıktı. Görüşürüz. Oyuncu kodum burada. İsterseniz davet gönderin. Kulüp de burada. Kulübe gidelim. Girebiliriz. Görüşürüz. Bay bay.